Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silme işlemi. Böyle bir dövmemiz var burada. Yaparken yanlış iğne kullanıldığı için burada kılcal damarlara da zarar vermiş. Bu dövmenin rengini açıp sonra üstüne başka dövme yapacağız. Buralar biraz acır. Dövme sildirirken de yaptırırken de gidecek olduğunuz yeri iyi araştırın. Şimdi bir daha boşa para verip bir daha boşa acı çekmek demek bu. Tamam. Yani bu tarz işlemlerde fiyat olayı en son araştıracağınız şey olsun. Önce gidecek olduğunuz yeri araştırın. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini bana atın, bakıp bilgi vereyim size. Tamam, biraz daha buz.